Şşt, Aslı. Hala çocukla mı chatleşiyorsun?
Eğlencesine ama ya. Şey, benim takma adım Esmer Bomba.
<laughs> Esmer bomba. Onun adı ne?
Centilmen.
Ne konuşuyorsunuz ki?
Ee, ben şey dedim, on dokuz yaşındayım, evde halı dokuyorum dedim. Aynen yedi. Fakat çok düzgün bir adam galiba ya. Acayip kibar. Ben diyor üst düzey yöneticiyim diyor. İşte gurmeymiş, şehir dışında çiftliği varmış falan. Çok düzgün, doğru düzgün bir adam yani.
Halıcı kız. <laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kesin o buradan beter bir yerde çaycılık yapıyordur. Seni kafaya alıyordur ha. Yiyordur kızım o seni.
Ya Aslı, Cem kıskanmasın.
Ay çocuklar, Cem'in haberi yok tabii ki. Cem'e söylemeyin, saçmalamayın ya. İşte kıskanır mıskanır, yanlış anlar. Ben öyle dalgasına yapıyorum yani. Şesu, ne yapıyorsun, ne yazıyorsun? Abi niye benim ağzımdan erotik mesajlar yazıyorsun adama?
Aslında o kadar da centilmen değil ya. Baksana şu yazdıklarına Allah aşkına.
Şesu sen ne yazdın bu adama ya? Acayip laubali oldu.
Şu anda orada mı Aslı? He? Ya Aslı ne olur kızım bir şey versene ya, randevu versene. Uzaktan öyle bakar eğleniriz ne olursun.
Şu anda burada yok zaten.
Aslı. Ya iki dakika kullanabilir miyim bilgisayarını? Benimkinden bağlanamıyorum internete de.
Hayır, ne, niye bağlanamıyorsun? Benimkinde yazılar var şimdi, silersin milersin bunu kullanamazsın. Çek, Selin'inkini de ne? Onda yazı yoktur nasıl olsa.
Prenses. Durgun görüyorum seni ama.
Boş ver.
Ay. <laughs> Aynı esprili adam bu böyle. Peki, senin üstünde ne var?
<clears throat> Ne yapıyorsun ana?
E sana ne Şesu? Allah Allah.
Sen Aslı'nın sanal aşığıyla chat mi yapıyorsun?
Ay, sanki sen yapmıyorsun değil mi?
Kızım ben dalgasını yapıyorum. Sapık mıyım ben? Ama baksana. Senin yüzünde güller açmış. Hayırdır?
Ay Şesu, bu adam çok şeker. Biliyor musun dergiciymiş.
Hadi ya. Bence bu on üç yaşında bir çocuk çıkacak. Hepiniz böyle eşekten düşmüş karpuza benzeyeceksiniz.
Şekerim, on üç yaşındaki bir çocuk bütün bunları nereden bilsin? Sabahtan beri yemek muhabbeti yapıyoruz. Aa, abi gitti ayol. Şesu kesin senden korkmuştur ha.
Anası gelmiştir, kapamıştır bilgisayarı.
Aman ne komik. Ha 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 ha.
Çocuklar Aslı nerede bugün?
Aslı'nın bilgisayarı dolu. Ben burada çalışıyorum.
Ay. Ay. Ay çok tatlı ya.
Anam ne oluyor ya? Ne oluyor arkadaşlar? Eriyip bittiniz ya.
Ay bizim centilmen de Nişantaşı'nda oturuyormuş biliyor musun?
Allah Allah. Hem Nişantaşı'nda oturuyor, hem dergici. Anam bu bizim tanıdığımız biri olmasın?
Ay kim olacak ki Şesu? Düşünsene üst düzey yönetici. Bizim sektörden burada oturuyor ve gurme. Ah ah ben böyle birini tanısam kaçırır mıyım sanıyorsunuz?
Randevu ver anam.
Randevu mu?
Tabii canım. Şu saatte şurada de buluşalım. Yakana da de böyle kırmızı bir karanfil taktı. Anladın mı? Bakalım kimmiş?
Ay ne bileyim. Ay ben çok korkarım böyle şeylerden.
Ama adam o kadar şeker ki ya. Muhabbeti nasıl şirin.
Aa gitti.
Arkadaşlar, ben bir yarım saat kadar dışarıya çıkıyorum, tamam mı?
Cem.
Cem. <clears throat> Sen internette miydin?
Yo.
E, Peki chat falan yapıyor muydun?
Arkadaşlar ben on dört yaşında mıyım? Allah Allah ya. Hadi görüşürüz sonra.
Kızlar. Bu centilmene artık bir randevu verelim mi? <laughs> Ulan ne özelliği var bu adamın bu kadar bayılıyorlar ya? Cem mi lan bu acaba? Ama ne alakası var ya? Yani Cem olsa niye bayılsınlar? Dur bakayım. <clears throat> Artık buluşalım mı centilmen? Bir de ağır yazıyor ya. Hah. Ha, oltaya geldi. İki saat sonra Teşvikiye, Teşvikiye de gazetecinin önünde. Yakana kırmızı ka karanfil tak. Ki seni tanıyabileyim. Hah. Oradayım bil. Esmer bomba. Yerim ben seni. Okey. Görelim bakalım kimsin? Centilmen.
Vallahi üşüteceğim, ne kadar soğuk ya. Beş dakika geçti daha gelmedi ya. Gelmeyecek mi yoksa bu dallama? Huu, siz üşümüyor musunuz hanımefendi? Peki. Centilmen.
Lan yine mi karşıma çıktın sen ya? Tüh senin suratına ya.
Ya Burhan abi ben bir şey çok merak ediyorum. Senin bir çiftliğin falan mı var?
Annemlerin Tokat'ta var, sana ne acaba? Tasası sana mı düştü? Niye cevap vereyim ki ben sana? Lan bilgisayarda bana tuzak mı kurdun yoksa sen? Ha? İnternette chat, chat yapan sen miydin yoksa?
Ya abi affedersin, senin neren gurme? Ha? Allah aşkına neren gurme? Kimi kandırıyorsun sen?
Bilgisayardaki esmer bomba sensin değil mi? Ah! İblis! İblissin sen, serseri! Bu halıcı kız erotik mesajlar yazan halıcı kız da sensin değil mi? <laughs> İblis! Nasıl moralimi bozdun ama? Şu anda iç dünyam çökmüş durumda, terbiyesiz! Sanal ortamda da mı rahat yok ya bana? Neden bana sanal ortamda rahat bırakmıyorsun? Sanal sapık! Terbiyesiz! Gebertirim lan seni!
Ya benim ne kabahatim var ya?
Gebertirim seni lan!
Sen ben bir şey yapmadım, okudum ben.
Oğlum sen karşıma...
Aa!
Karşıma... Karşıma çıkma demedim mi lan? Bilgisayar mısın? Bilgisayar mısın? Karşıma çıkma demedim mi lan sana? He? Karşıma çıkma demedim mi?
Öldür.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.